Son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu da yine bir ölçek ve alan sorusu, alan dönüşümlü bir soru. Bakalım sorumuza. 1 bölü 500 ölçekli bir M1 ölçeğim varmış. Yani elimde bir tane haritam var, planım var, paftam var ve bu 1 bölü 500 ölçekli. Bunun üzerinde ölçümler yapıyorum. Arsamı yani herhangi kare, dikdörtgen, yamuk, eşkenar, geometrik şekilde bir arsamın alanını ben 41.480 milimetre kare buluyorum. Bu arsayı farklı bir ölçekte paftada, planda, haritada ölçüyorum. Onda da 2592 milimetre buluyorum. Evet, doğru. Farklı ölçeklerde arsa aynı da olsa arsanın alanı ölçeklere göre değişir. Harita üzerinde değişir. Fakat araziye çıktığında arsa aynı arsadır. Tapuya kaç metrekare tescil olduysa alanı odur. Ama haritaların ölçekleri değiştiği için aynı arsa her ölçekte farklı milimetre kare ya da metrekare gösterir. Ölçülmüştür diyor. Bu arsanın arazideki alanı kaç dönümdür? Bakın dönüm istiyor. Ben önce zaten metrekareye ulaşırım. Metrekareden de hocam biliyorum dönüme geçişi. Kaç dönümdür? Ve M2 ikinci ölçeği soruyor. Birinci ölçeği vermiş. Bunda bu kadar milimetre kare ölçülmüştür diyor. İkinci de bu kadar milimetre kare ölçülmüştür. Arazi üzerindeki dönümünü ve ölçeğini istiyor benden. Artık siz alanlar arasındaki dönüşümleri biliyorsunuz. Birazcık daha kafanıza oturduğunu düşünüyorum. M2 ölçeğini de bulacağız. Şimdi yazıyorum. 1 bölü m kareydi formülü ve harita üzerinde ölçülmüş alan, arazi üzerinde ölçülmüş alan diyoruz. 1 bölü 500'ün karesi eşittir 41.480 milimetre kare vermiş ve arazi üzerindeki ölçülen alanı soruyor bana arsamın. Arazi üzeri değişmez. Hangi ölçek olursa olsun arazideki alan tektir. Şimdi ben bunu biliyorum. Hocam ben önce şunu bir dediğiniz gibi karışıklığa yol açmamak için milimetre kareyi de metrekareye dönüştürmeyi öğrendim. Küçük bir birim. Milimetre kareden üst santimetreye çıktım, desimetreye çıktım ve metrekareye çıktım. 3 birim çıktım. Uzunluk olarak düşündüm önce. Ama bu alan 6 ile yani 2 ile çarpıp 6 0 benim sola doğru gitmem lazım. Ya da 6 sıfıra 10 üzeri 6'ya bölmem lazım. İsterseniz bunu 10 üzeri 6'ya bölün.
Bölün. Sonra bununla çarpın ya da burada hemen yazın. Ben yazayım şöyle. 41.480 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0.0 metrekareymiş. İster bunu direkt hesap makinesine yazar, 500'ün karesiyle çarparsınız. İsterseniz 41.480'i önce 10 üzeri 6'ya yani 6 sıfıra bölersiniz. 500'ün karesiyle çarparsınız. Ben buraya zaten yazdım. Hocam direkt buradan alayım. Çevirdim hemen. Bunu gördüm. Metrekareye çevirdim. Ha burası milimetre kare olmasaydı da santimetre kare olsaydı ne yapacaktın o zaman? 10 üzeri 4'e bölecektin. Milimetre kare verilmiş. Ben burada hemen çevirdim. İki türlü de yapabilirim. 0.041480 buldum zaten metrekare olarak. Bunu çarpayım. Parantez aç. 500 kare parantezi kapat eşittir. Ne çıktı? 10.370. Ama burada virgül var. Hocam nokta değil bu. Virgül. O zaman ne yapacağım? Virgülü yok sayacağım. Arazi üzerindeki ölçülen alan neymiş? 10.370 metrekareymiş. Buraya ulaştıktan sonra her şey rahat. Neden rahat? Çünkü 10.370 metrekareyi ben kolaylıkla dönüme çevirmeyi biliyorum. Neydi dönümüm? Hemen o formülü şuraya yazıyorum. 1 hektar, 10 dönüm, 100 ar, 10.000 metrekareydi. Benden dönüm istiyor. O zaman dönümle metrekare arasında dönüşüm yapayım. 10 dönüm, 10.000 metrekare, 10.370 metrekare kaç dönüm? Buradan otomatik şu sıfırları da silerseniz yani 10.370'i aslında 1000'e bölmek. 10.370 bölü 1000. Kaç dönümmüş? 10.37 dönüm. Hektarı sorsaydı ona göre hektar dönüşümü yapacaktınız. Ama ben sadece dönüm istemişim burada. Bakın hiç kafa karışmadan dönüşümü de biliyorum rahatlıkla. Hemen sonuca ulaştım. Metrekareye ulaştım. Oradan zaten biliyorum dönüşümü. Dönüme geçtim. Bir de benden M2 ölçeğini istemişti. M2 ölçeğini bulabilmek için dersin başında ne demiştim? Arazide ölçülen alan, arazi üzerinde ölçülen alan her ölçekte aynıdır.
Ölçeklerde farklılık gösterir ama arazi üzerindeki alan neyse odur. O zaman ben arazi üzerinde bir alan hesapladım. Yazarım. 1 bölü M2'nin karesi. M2 istiyor zaten. Eşittir. Harita üzerinde M2 haritasında ne ölçmüş bana? 2592 milimetre kare ölçmüş. Ben arazi üzerinde ölçülen alanı ne buldum? 10.370 metre kare buldum. Ne dedik? Ölçeğe geçerken şu iki birimi birbiriyle aynı yaparsak götürür birbirini ve ben direkt ölçeğe ulaşmış olurum. Metre kareyi mi milimetre kareye çevirmek daha rahat? Milimetre kareyi metre kare. Milimetre kareyi metre kareye çevirirken bunu 10 üzeri 6'ya böleceğim. Ya da metre kareyi milimetre kareye çevirirken 10 üzeri 6 ile bu sayıyı çarpacağım. Direkt şöyle yapayım otomatikman. Metrekareyi milimetre kareye çevirirken 6 sıfır eklemiyor muydum yanına? Ekleyeyim. Bu ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu hocam. Evet. Yapalım. Metrekareyi buraya çekeyim. Ölçeğin karesini yani. Karesi eşittir neymiş? 100, 3, 71, 2, 3, 4, 5, 6 bölü, yani milimetre kare oldu bu. Bölü 2592 milimetre kare. Gitti. Böl ve kare kökünü al. 103, 70'ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölü 2592 eşittir. Ne diyor bana? Bir de kare alacağız ki karesini al eşittir. 2000'li bir sonuç geldi. Bakın. Virgülü görmezden geliyorum. 2000.1 diye devam ediyor. Yani M2 yaklaşık 2000. M2 ölçeğinde, yani ikinci paftan, birinci paftan planın 1 bölü 5000'likken ikinci planın paftan 1 bölü 2000'lik.